Merhabalar arkadaşlar, ben Murat. Bugünkü videomda sizlere Tenda V12 AC1200 marka modemde yaşanan 5 GHz bağlantı kopma sorununu nasıl çözebilirsiniz? Sizlere bundan bahsedeceğim. Bunun için arkadaşlar modem arayüzüne giriyoruz. 192.168.1.1 adresine girdiğiniz zaman modem arayüzünüz açılacaktır. Sizlere verilen şifre ile arayüze giriş yapıyorsunuz. Daha sonrasında ise arkadaşlar girdikten sonra gelişmiş butonuna basıyorsunuz. Sonrasında ise sol tarafta bulunan kablosuz bağlantı ayarlarına giriyorsunuz. Kanal band genişliği bölümünü seçiyorsunuz. Öncesinde temel ayarlarda yapmamız gereken bir şey var. 2.4 GHz ve 5 GHz ağının şifrelerini değiştirmek. Bu her iki ağın da şifreleri birbirinden farklı olsun ki bu iki ağ birbirleriyle çakışmasın. Eğer birbirleriyle çakışma gibi bu durum olursa bu da sizin bağlantınızın kopmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Ondan dolayı 2.4 GHz ağının ve 5 GHz ağının şifreleri birbirlerinden farklı olsun. Daha sonrasında kanal band genişliği bölümüne giriyorsunuz. Buradan bizi ilgilendiren kısım 5 GHz ağı. 5 GHz ağında yapmamız gereken ayar kanalı değiştirmek. Kanal sizde muhtemelen otomatik DFS'tedir. Eğer otomatikte kalırsa bu ayar modem daha 52'den ve yukarısındaki kanallara geçmek istediği zaman bağlantıyı kopartacaktır arkadaşlar. Bu bir güvenlik amacıyla modemin kendi yaptığı bir ayardır. Bağlantıyı kopartır ve daha yüksek ayar kanallara geçmek ister kendisi. Biz bağlantımızın kopmasını istemediğimizden, stabil bir şekilde devam etmesini istediğimizden dolayı kanallardan 36, 40, 44 ve 48 bunlardan birini kendimiz manuel olarak seçmek zorundayız. Ben sizlere 40'ı öneriyorum arkadaşlar. 40'ı seçtiğiniz zaman stabil bir şekilde kanalınızı kullanabileceksiniz. Ama 52 ve üzerinde seçerseniz parazitlenme fazla olur. Bağlantı kopması yaşayabilirsiniz. Ondan dolayı 36 ile 48 arasında herhangi bir kanalı seçebilirsiniz. Sizlere tavsiyem 40'ı seçmeniz. Daha sonra ise altta band genişliği bölümü var. Burada 20, 40 ve 80 olmak üzere 3 tane kanal görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar ne işe yarıyor? 20 en düşük hızı size sunar ve herhangi bir şekilde parazit olmaz. 40 ise orta derece hızı sizlere sunar ve paraziti ortadır. 80 ise en fazla yüksek hızlı performans sizlere sunar ancak paraziti de en fazla içerisinde barındırır. Ondan dolayı benim sizlere yine tavsiyem 40'ı seçmeniz. 40'ı seçtikten sonra performanslı bir şekilde yine modeminizi, internetinizi kullanabileceksiniz. Daha sonrasında tek yapmanız gereken değişiklikleri uygula demek. Bunu da yaptıktan sonra 5 GHz ağında yaşadığınız bütün sorunlar ortadan kalkmış olacaktır.
Şahsen ben uyguladıktan sonra bir sürü test denedim ve herhangi bir şekilde bağlantımın kopmasını veya internetimin yavaşlamasını görmedim arkadaşlar. Rahat bir şekilde 5 GHz ağımı kullandım. Öncesinde internetten araştırdığımda yani birçok kişi hani modemin sorunlu olduğundan bahsetmiş, ancak bu ayarı yaptıktan sonra 5 GHz ağını tıpkı yani bilgisayardan kabloyla kullanıyormuşum gibi yüksek performansta kullanabildim. Herhangi bir sorun yaşamadım. Size dediğim gibi kanal ayarını 40'a çekip aynı şekilde band genişliğinde 40'a ayarlayıp bu şekilde kendi 5 GHz ağınızı sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Kanalı 40 yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. 36 ile 48 arasında herhangi bir sayıyı da yapabilirsiniz. Yani burada amacımız otomatikten alıp daha düşük kanallarda kullanmak. Çünkü onların parazit sayıları daha az. Ondan dolayı kanalı düşürüyoruz. Aynı şekilde band genişliğinde 40 yaparsanız sizin için yeterli olacaktır. Eğer 2.4 GHz ağında da sorun yaşıyorsanız yine kanalı değiştirmemiz gerekiyor. Burada ise 1, 6 ve 12. kanalları sizlere tavsiye ediyorum. Yine 6'yı kullanabilirsiniz. 6 modemler arasında kullanılan en düşük kanaldır. Ondan dolayı 6'yı seçebilirsiniz. Band genişliğini ise 40'ta tutabilirsiniz. Bunda herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu şekilde gösterdiğim ayarları yaparaktan 5 GHz'deki kopma sorununu %100'e kadar çözebilirsiniz. Şahsen ben çözdüm. Sizlere de yardımcı olması için bu videoyu çekiyorum. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Aklınızda takılan soruları yorum bölümünden sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.